Bugün sizlerle beraber zıplamama challenge oynuyoruz arkadaşlar. Yani o bir de zıplarsan ölürsün. Yani zıplama tuşu yok. Zıplamadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Gidelim gidelim gidelim. Böyle kolaysa bitiririm hemen. Dur bir. Daha başlardayız. Gidelim gidelim gidelim. Burada ne zorluğu var? Ha. Düştüm ya. Noob muyum lan ben? Bir reset çekeyim. Dur karakterim geri gelsin. Evet. Geldi karakterim. Burada hızlı olmamız lazım. Evet. Geçelim. Şansıma deniyorum. Buradan. Ve buradan. Yes ve <laughs> hepsi doğru çıktı. Ne şanslı bir adamım. Evet, zenginlerin işi hep şanslıdır. <laughs> Böyle geçelim geçelim geçelim. Burada merdivenler siliniyor. Evet, hızlı olmamız lazım. Şöyle. Çok hızlı siliniyorlar. Gidelim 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 gidelim. Yine kıyafet aldım bu arada. Bakın. Zengin kıyafeti. Evet, şöyle. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Video kaç dakika olmuş bir bakayım. Şurayı da geçeyim. Şöyle duralım şurada. Evet, 2 dakika olmuş şimdiden. Burada düşüyoruz. Hop. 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 Ve geçtim. Hangisi olabilir? Şu bir. Ah be, bu değilmiş. Şu, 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 bu değilmiş ya. Öyle çapraz çapraz gidiyor sandım da. Hayır. Buradan, buradan, orada değil, bura.
Buradan, buradan, buradan. Ney? Buradan, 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 buradan. Ya bu. Ya çok easy gitmeye çalışıyorum. Olmaz. Bu da dümdüz. Dalga mı geçiyorsun oyun benimle ya? Hops, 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 hops. Oh be, sonunda geçtik. Şöyle. Hemen gideyim, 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 gideyim. Pasta bölümü. Hiç zıplamadığımız için öyle zor engeller çıkmıyor. O yüzden iyi. Adam niye düştü orada? <laughs> Bu kadar kolay şeyde. Hay şu ağzıma tüküreyim emi. Öf, şu ağzıma tüküreyim. Şöyle. Şöyle. Hayır be. Şu ağzıma tükürsünler. Durun, odaklanmam lazım. Ya o bir çık git bacon ya. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Sonunda be. Geçelim, geçelim, geçelim. Hep tırmanıyoruz nedense. Tırmanıyoruz, tırmanıyoruz. Geçiyoruz. Yine geçiyoruz. Yine geçiyoruz, geçiyoruz. Burada hızlı olalım. Şöyle, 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 şöyle. Hop. Burada siliniyor mu yine? Evet, siliniyor. Burada labirent var. Şöyle bir taktik yapalım. Şöyle, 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 şöyle hilekarlık yapıyoruz. Şöyle, şöyle. Geçelim. Şuradan da geçelim. Şöyle geçelim. Şuradan, şuradan, şuradan. Tamam. Şöyle dur, pozisyonu ayarlayayım. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi like atıp yorum atmayı da yorumlar açık değil. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu arada. Bildirimleri de açın. Zaten ayda bir video atıyorum. Şöyle. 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 Şöyle geçtik.
Geçelim. Hayır, biraz canımız gitti. Burada ne oluyor bu arada? Ha, hızlandırma varmış. Normal geçmiyormuşuz. Şöyle. Hayır. <laughs> İçim girdi resmen. Şöyle. Aa, şuradan da geçelim. Aa, <laughs> kırmızı duvar. Sen ne arıyorsun burada? Aa, geliyor. Hemen hızlı. Gir şuraya. Ya zıplama. Ne kötü ya. Hayır oğlum, kafa kafa. Hayır hayır hayır, tamam, özür dilerim. Hı, hayırdır öyle kaçarsın. Yok abi ya, ben bir şey demedim ya. Şöyle. Koş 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 koş. Geçtim. Koş koş. Aa! Geç. Ne geliyor ne? Ne var? Evet. Koş hadi koş koş. Ah, geçtim sonunda. Geçtim bunu da. Bu kızlar biliyor sanki. <laughs> Geçelim, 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 geçelim. Evet, bir kızı geçtim. Aa, zıplama ne kötü ya. Tamam, geçtim, geçtim, geçtim. Aa, geçtim, geçtim, geçtim. Hiç zıplamayacağız. Zıplarsak direkt oyundan atıyor. Zaten yok da. Öyle Robux şeyleri var. Geçelim, geçelim, geçelim. Video kaç dakika olmuş bir bakalım. Tamam. 7 dakikayı bulmuş. Ama ikinci bölümünü çekebilirim bunu. Yani bitmeyecek bir şeydi. Kaç uzunluk var ki bir bakalım. Kimler nereye gelmiş de bakamıyoruz. Aa, şöyle. Şöyle bir sürü var daha. Şöyle, şöyle, şöyle. Yavaş yavaş daralıyor mu, bana mı öyle geliyor? Hadi çok az kaldı geçmeme. Düşersem çok kötü olur. Şöyle. Şöyle. Aa, düşüyordum az kalsın.
Buraya da geldik, bir sevincimizi yapalım şöyle. Emoteslere girelim. Hayır, almamışım ya. Aldıklarımı yapacağım. Ama sonunda. Evet. Onları takip edeyim, hiç uğraşmayayım. Tamam. Hadi buradır o zaman. <laughs> Olmadı be. Nere, ne, nasıl? Burada değil mi ilk baş? Nasıl ya? Bura mı? Bura. Sonra bura. Sonra da bura. Değilmiş. Bura. Bura. Ve bura. Şöyle <laughs> bu bak yapacağız. Hop geçiyor, hop geçiyor. Geçmiyor. Burası. Üf, ne şekilli şükürlü bırakmışlar be. Baksana. Oğlum sen ne yiyorsun lan? <laughs> Öyle yemeği mi bu senin? <laughs> Allah Allah. Lan. Buraya mı gidiyorsun? Aa, adam neresine indim ya? Buradan nasıl geldim ben? Hayır. Nasıl geldim ben oradan oraya? Hayır ya. Bir zil çaldı arkadaşlar. Bakayım ben ona, geliyorum hemen. Şöyle hemen bakayım, geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden. Hayır, oradan geçilmiyormuş. Şuradan, şuradan geçtik. Şuradan, şuradan, şuradan. Burayı da geçtik. Şuradan, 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 şurayı da geçtik. Ve buradan geçiliyor artık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şöyle. Yanımda kardeşim var, kusura bakmayın. Ses yapıyor biraz.
Evet, devam ediyorum. Şöyle bu checkpoint'e de ulaştım. Video kaç dakika olmuş? Aa, ona bakacağım diye öldüm. 12 dakika olmuş daha. Şöyle geçelim, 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 geçelim. Hızlı geliyor. Geçelim, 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 geçelim. Yeter artık, bit. Ve bitti. Oley. Bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Efso Eren'den herkese bay bay.